Organize olmak zorundasınız. Organize olmazsanız Bosna gibi olursunuz. Hersek gibi olursunuz. Allah saklasın. Karabağ gibi olursunuz. Orta Asya gibi olursunuz. Diğer İslam ülkeleri gibi olursunuz. Suudi Arabistan'dan geliyorum. Orada duydum bir profesör arkadaştan. İki tane profesör gelmiş onların üniversitesine belirli aralıklarla, 3 ay 5 ay aralıkla ve diyor hocam diyor, Fırat'ın sularını bahis konusu ettiler diyor. İşte bizim yaptığımız barajlardan su kullanmamız dolayısıyla Arap ülkelerini kışkırttılar diyor. Vesaire vesaire. Araplar Türklerle harp yapmalıdır sonucuna bağladılar diyor. Her iki konuşmacı da. Yani Amerika Birleşik Devletleri gizli servisi ileride Arap ülkeleriyle Türkiye'nin harp etmesi için Arap ülkelerinin efkâr-ı umumiyesini hazırlama çalışmasına şu anda start vermiş durumda. Başlayın, yapın demiş durumda. Bunun sonucu ne gelir? Ama 2 yıl sonra, ama 3 yıl sonra, ama 7 yıl sonra Arap ülkelerinin Türkiye'ye saldırması ve Türklerle Araplar arasında bir harp çıkması gelir. Bunun arkası, yani Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Mutlaka şöyle başlayan fitili buradan ateşledin mi, mutlaka fitil yanıp bittiği zaman öbür tarafta bir patlama olacak demektir. Fitil ateşlenmişse. Bunun için bunu da bir sorumlu meslek sahibi topluluk olarak size iletiyorum. Amerika Müslümanlar arası bir harbin çıkmasının startını vermiş. Bu profesörler Suudi Arabistan'a geliyor. Ey Suudlular, su meselesinden dolayı Türkiye ile harp etmek zorundasınız. Aksi takdirde yaşayamazsınız gibi imajlar vererek, konferanslar yaparak, efendim çalışmalar yaparak işi götürüyor. Yani Fırat bizim bir nehrimiz, biz onun üzerinde baraj yapıyoruz ama öbür tarafı harbe sürükleyecek kışkırtmalarda bulunuyor bazıları. Onun için organize olmak zorundasınız. Onun için kuvvetli olmak zorundasınız. Kuvvetli olmak zorundayız. Benim yazılarıma dikkat edin. Ben elinizden gelen her türlü imkanla silahlanın diyorum. Dedim. Yani Körfez Harbi'nden 6 ay önce fener alın, pil alın, radyo alın, bir çuval pirinç alın, bulgur alın, efendim bir harp darp durumunda efendim nereye sığınacağınızı planlayın filan dedim. Büyük şehirlerin suları kesilir. Derhal sabotajcılar ilk iş onu yaparlar. Elektrikleri kesilir. Elektrikten istifade edemezsiniz. Yollar tıkanır. Gıda dağıtımı şey yapar. Harbin geleceği belliydi. Amerika askeri oraya indirmeye başladığı zaman. Bir sürü siyasi harp olmaz, darp olmaz diye konuşurken biz size şey dedik. Harbe hazırlanın dedik ve hazırlandık biz. Çuvallarım hala durur benim. Yani şeker çuvalım, pirinç çuvalım hala durur. O zamanlar almış. Bitiremedim çünkü ama aldım. Bugün Bosna'da, Hersek'te harp oluyorsa bunu Yunanistan destekliyor, Rusya destekliyor, Ortodoks Lübnan destekliyor. Suriye İslam ülkesi sanıyorsunuz, orada yerleşmiş olan Ermeniler destekliyor. Haberiniz yok. Yani İslam ülkesi sanılıyor. Bunları bilmek zorundasınız. İç ve dış politikayla ilgilenmek zorundasınız. Mesleğiniz bu. Mecbursunuz. Yani her ne kadar siyasal bilgiler değilseniz de yakınsınız. Yönetim bilimi, efendim bunları bilmek zorundasınız. Planlamalar yapmak zorundasınız. Bizim yine Medine'de bir kardeşimiz bir kitap okuyormuş. O anlattı. Ruslarla bizim Türk ordusu çarpışıyor doğuda. Türk ordusu imdat istiyor, mühimmat istiyor, merkez gönderemiyor. Kahramanca diretiyor. Ruslar da büyük takviyeler alarak saldırıyorlar filan. Kışa dönmüş mevsim. Bizimkiler diyorlar ki kar bastırdı mı bu iş biter, rahat ederiz. Bir mevsim, kış mevsiminde sırtlarını bir dağa dayamışlar, savunma harbi yapıyorlar. İnşallah kar yağar filan diyorlar. Hakikaten kar yağmaya başlıyor. İşte oyalamış oluruz karşı tarafı. Bize de takviye gelir, düşmanı def ederiz diye düşünüyorlar mücahitler. Fakat hiç ummadıkları bir anda dağın arkasından aşarak arkalarını düşman kuşatı veriyor ve bunları harbedemez duruma getiriyor ve esir alıyor. Konuşuyorlar subaylar, subay gazinosunda olanları bitenleri. Ya karda kışta nasıl yaptınız bu arkadan çevirme işini? Diyorlar ki biz bu durumları düşündük. 3 yıl önceden bu gibi durumlar için planlar yaptık. Askeri eğitimler yaptık. Karda kızakla, kayakla efendim dağlara tırmanacak, dağlardan aşağı inecek askeri birlikler yetiştirdik. Yani karın yağmasında sizin ne düşüneceğinizi biliyorduk. Onun karşısında biz ne yapabiliriz diye 3 yıl önceden tedbiri aldık. Onun için sizi böyle yendik diye söylemişler. Bu bir askerin hatıra defterinde imiş. Bir arkadaş okumuş, bana nakletti. Dünya plan üzerine, ilim üzerine duruyor. Başarı plan ve ilim üzerine eğilen, ondan istifade edenin elinde oluyor. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kim neye gayret ederse onu elde ediyor. Eğer siz görüş ufku geniş, istikbali görebilen, istikbal için çalışabilen, planlar yapabilen ve istikbal için hazırlanabilen insanlar olursanız hem kendinizi kurtarmış olabilirsiniz, hem maddeden hem manen. Manevi sorumluluktan da kurtarırsınız. Dersiniz ki ya Rabbi elimden geleni yaptım. Maddi bakımdan da kendinizi kurtarırsınız. Çünkü düşmanın tedbirine karşı önceden tedbirleri almışsınızdır. Hem kendinizi kurtarırsınız hem de bu ümmete karşı, bu millete karşı vazifenizi yapmış olursunuz.